Herkese selam, Kriptozon'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi tatsız bir piyasa içerisindeyiz ancak biz temel ve teknik analiz yaparak daha fazla para kaybetmeden nasıl para kazanabilirsiniz bu konuya yardımcı olmak istiyoruz. Bugün AVAX USDT paritesini teknik analizde sizler için incelemeye çalışacağız. AVAX'ın destek ve direnç seviyeleri neler? Olası piyasa koşullarına karşı nasıl hareket etmeliyiz? Onu birlikte bulmaya çalışacağız. Hazırsanız hemen başlayabiliriz. AVAX bildiğiniz gibi boğa rallisinde en çok fiyatı yükselen Layer 1 çözümlerinden biri oldu ve yaptığı rallide ATH fiyatı olan, yani piyasa değeri en yüksek fiyatına 146 dolarla ulaştı ve o günden bugüne Bitcoin'in de düşüşüyle beraber fiyat aşağı yönlü hareket etmeye devam etti. Bitcoin'in son yaptığı büyük düşüşle birlikte AVAX'da benim önemli gördüğüm 40 dolar desteğini aşağı yönlü kırmış bulunmakta. Peki AVAX için önümüzdeki günlerde yükseliş ve düşüşlerde destek ve dirençler neler? Videonun asıl konusu bu olacak arkadaşlar. Öncelikle AVAX için önemli gördüğüm 40 dolar seviyesine gelin geçmişte neler olmuş birlikte bakalım. AVAX'ın yaptığı son ralliden bir önceki rallide 40 dolar seviyesine defalarca takıldığını burada görmemiz mümkün arkadaşlar. Burada fiyat yukarı yönlü gitmek istese de her seferinde 40 dolar seviyesine takılıp tekrar bu kanalda aşağı yönlü hareketine devam etmiş. 40 doları kıramadığı her senaryoda gelip 20 dolarları denemiş. AVAX'ın fiyatı en önemli destek olan 9,5-10,5 dolar seviyelerini test edip tekrar bir rally yapıp ATH seviyesini gerçekleştirdi. Peki şimdi AVAX'a ne olacak? Gelin o senaryoları birlikte konuşmaya çalışalım. AVAX dediğim gibi 40 doları kırdığı için şu an görünüm çok olumlu değil. Bir an önce kendisini 40 doların üzerine atması gerekiyor. Çünkü bakın 40 doları geçemediği her senaryoda aşağı yönlü fiyat hareket etmiş ve çok sert şekilde yükselmediği sürece bu aşağı yönlü hareket gördüğünüz gibi devam etmiş. AVAX tabii ki de Bitcoin'in fiyatıyla doğru orantılı hareket edecektir ancak AVAX yatırımcılarının dikkat etmesi gereken noktalar grafikte mevcut. Öncelikle şu an tepki aldığı nokta 23 dolar seviyeleri. Bakın burayı daha önce de destek alıp fiyat yukarı yönlü hareket etmiş. Ancak 40 doları yine tekrar geçemeyip aşağı yönlü fiyatı düşürmeye devam etmiş. O nedenle AVAX almak istiyorsanız acele etmemenizde fayda var. Çünkü 40 dolar üzerinde yapacağı günlük kapanışlar sonrası, yani burayı şu an direnç olarak işleyecek grafikte. Direnci kırdıktan sonra alım yapmak her zaman daha güvenlidir. Çünkü trendin yönünün yukarı yönlü olduğu teyit edilmiş olur arkadaşlar. Şu an ara bölgede, yani henüz yönüne karar veremeyen bir AVAX'a yatırım yapmak tehlikeli olabilir. Bakın 40 doların üzerinde kapanış yaptıktan sonra fiyat yukarı yönlü hareket etmeye devam etmiş. Ancak 40 doları geçemezse, yani 40 dolara gelir gelmez alım yapmanızı da ben tavsiye etmem. Burada günlük kapanışlar yapmasını beklemek daha güvenli olacaktır. Çünkü 40 dolardan defalarca red yiyip tekrar fiyatın yönü aşağı yönlü devam etmiş. O nedenle AVAX'ın 40 dolar üzeri yaptığı kapanışları beklemek ve oradan güvenli alım yapmak size para kazandıracaktır.
Çünkü 40 dolar üzerinde yaptığı kapanışlarda 40,5 dolar seviyelerinden alım yaptığınızı düşünelim. Günlük kapanışlar geldi ve artık 40 dolar destek seviyesi görmeye başladığını düşünürsek bir sonraki direnci olan 60 dolara yaklaşık %50 bir trade imkanı sunuyor. Bu da oldukça güzel bir kazanç arkadaşlar. O nedenle fiyat şu an 33 dolar daha ucuz deyip almanızı ben tavsiye etmem. Çünkü fiyat şu hareketi yapabilir. Burada fiyat 40 doları dener ancak günlük kapanış yapamaz. Burada bir fitil bırakır ve yönünü tekrar aşağı çevirdiğinde olur da 30 doları tekrar aşağı yönlü kırarsa ilk önce 20 dolarları hedefleyeceğini ben düşünüyorum. Peki olası daha sert düşüşlerde, uzun fitillerde AVAX'a nerelerden olta emirleri yazılır derseniz AVAX'ın en sağlam görülen desteği 10 dolar civarı arkadaşlar. Bakın bu yeşil kutuya ne zaman dokunursa fiyat yukarı yönlü devam etmiş ve hatta son testinde fiyat ATH seviyesini gerçekleştirmiş. O nedenle bu yeşil kutuya fiyat geri gelirse buralardan alım yapmak mantıklı olabilir. Ancak şöyle bir tehlike de tabii ki mevcut. Olur da piyasa çok sert fitiller atarsa aşağı yönlü alım yapmadan önce izlemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü bakın bu yeşil kutudan tepki almazsa AVAX buraya defalarca dokunduğunda tepki almış, içine girdiğinde tepki almış ancak günlük grafikte bu yeşil kutunun altında uzun süredir AVAX fiyatını kapatmıyor ve aşağı yönlü bu kutu kırıldığında bakın 10 dolar civarından aşağı yönlü bu kutunun kırıldığını varsayarsak ilk karşılaşacağı destek aşağı yukarı 4,5 dolar civarları ve bu da %55'lik bir fiyat hareketi demek. Bu oldukça can yakabilir. O nedenle AVAX satın alırken acele etmeden parçalı şekilde ya da stop loss kullanarak işlem yapmanızı ben tavsiye ederim. Bakın 20 dolar desteğine geldiğini varsayalım. Burada %2'lik %3'lük bir stop koyarsanız alım yaptığınızda fiyat aşağı yönlü hareket ederse çok fazla kayıp yaşamadan stop olup fiyatı aşağılardan almaya şans yakalayabilirsiniz. Ancak bütün paranızla tek seferde hamle yaparsanız bu oldukça tehlikeli olabilir. Piyasanın yükseliş trendine girmesiyle beraber 40 dolar üzerinde yapacağınız alımlarda ise 60 dolar seviyelerini dikkatli şekilde izlemeniz ve fiyat 60 dolara ulaştığında kar almanızı kendi adıma tavsiye ederim. En azından maliyetinizi dışarı çıkartarak fiyatı izleme şansı sunacaktır size. Bu da geceleri rahat uyumanızı sağlayabilir. Çünkü bildiğiniz gibi piyasalar oldukça bıçak sırtı ve Bitcoin yönünü belirleyemediği için şu an sürekli fiyat aşağı yönlü devam ediyor. Ben yakın dönemde sert yükseliş dalgaları beklemiyorum ancak bildiğiniz gibi kripto dünyası çok sert hareketleri çok kısa zamanlarda gerçekleştirebilir. O nedenle videoda bahsettiğim destek ve dirençlere dikkat etmenizde fayda var. AVAX hakkında bir yorumunuz varsa videonun yorumlar kısmına belirtmeyi lütfen unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan, Discord ve Telegram kanallarımızdan takip edebilir. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.